Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Görüntülerim yine var size muhteşem. Bugün cuma, biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti kırk yedinci bölümüyle sizi yine ekranlara kilitleyecek. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Muhteşem bir görüntüleri var. Sahneler herkesi kendi kanalında yerleştirmişim biliyorsunuz. Kare fotoları da geldi kırk yedinci bölümün. Evet, az önce Doğukan Güngör'den Kızılcık Şerbeti'nin Fatih'i Doğukan Güngör'den kendi hesabında bu paylaşımlar geldi ve kendinin sağlığı ve görüntüsü için bu hareketlerden hen, her, henüz paylaşılmasa da kendi hesabından az önce paylaşmış olduğu bu görüntülerde yakışıklı oyuncumuzun idi biliyorsunuz idmana büyük ilgi gösterildiği göstermiş oldu. Evet, bu tarz haberlerim gelmekte devam edecek. Lütfen kanalımda kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın.